İran'ın Rusya ile yaptığı stratejik anlaşma tamamen saçmalık. Ancak bunlar bana ait değil. İran'ın üst düzey dış politika danışmanı Muhammed Sadir son röportajında Moskova'ya sert eleştiriler yöneltti. Bunu izleyin.
İsrail tüm hava savunma merkezlerimize saldırınca şu soru gündeme geldi. İsrail bunları bu kadar hassas nasıl biliyordu? Benim analizim Rusların bu bilgileri İsraillilere aktardığı yönünde.
Sadir kendini tutmadı. İran-Rusya ittifakını yerden yere vurdu, ona bir aldatmaca, bir ihanet dedi ve Putin'i İran'ı sırtından bıçaklamakla suçladı. Bunun Tahran'ın Moskova ile yirmi yıllık stratejik anlaşma imzalamasından sadece birkaç ay sonra olması şaşırtıcı. O zamandan beri İran saldırıya uğradı, izole edildi, görmezden gelindi, Rusya ise ortada yok. Sadir'e göre İran şeytanla işe yaramaz bir anlaşma yapmış olabilir. İran artık Moskova'yı hain fırsatçı olarak görüyor. yirmi yıllık bir anlaşmanın nasıl diplomatik bir felaket haline geldiğini ve bu çöküşün bölgedeki ittifakları nasıl değiştirdiğini inceleyelim. Bu tutkulu sözlerin nedenini anlamak için bunlara sebep olan olayları açıklamalıyız. Ocak'ta İran ve Rusya Moskova'da büyük bir anlaşma yaptı. Bu, ticaretten enerjiye ve askeri işbirliğine kadar her alanda onları yirmi yıl boyunca birbirine bağlamayı amaçlayan bir anlaşmaydı. Her iki ülke ağır yaptırım baskısı altındaydı, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa ekonomilerini ciddi şekilde etkiliyordu. Anlaşma, dışlanan iki ülkeye can simidi olup birlikte güçlü durmalarını sağlıyordu. Liderler el sıkışıp birlikten bahsetti, bunu düşmanlara karşı cesur bir hamle olarak sundular. Bir an için işleri yoluna koymak için gerçekten bir şansları varmış gibi görünüyordu. İran bu işe büyük beklentilerle girdi. Kendilerini korumak için gelişmiş silahlar istiyorlardı. Özellikle de her zaman büyük bir endişe kaynağı olan İsrail'den. Gözlerini Rus savaş uçaklarına ve uzaktan vurabilen savunma sistemlerine çevirmişlerdi. İran, işler kızışırsa Rusya'nın arkasında olmasını umuyordu. Doğrudan savaşmasa da en azından destek vermesini bekliyordu. Bu anlaşma, Rusya'nın İran'a eski sistemler sattığı yıllar süren küçük anlaşmalardan doğdu. Ama aylar geçtikçe umutlar azaldı. Rusya, ekipman teslimatını sürekli erteleyip bunu fabrika sorunları veya diğer ülkeleri kızdırma endişesine bağladı. İran bekledi, sabırlı olmanın işe yarayabileceğini düşündü ama istedikleriyle aldıkları arasındaki fark giderek büyüdü. Sonra her şeyin dağıldığı Haziran ayı geldi.
İsrail, Tahran'a sürpriz saldırı düzenledi, biri devlet televizyonunu vurdu.
Bu İran balistik füze saldırısının yıkıcı etkilerini görebilirsiniz. Burası bir askeri hedef değil, bir apartman bloğuydu ve tamamen harap olmuş durumda.
on üçü sabahı İsrail, İran'ın ordusunu derinden sarsacak bir dizi koordineli hava saldırısı başlattı. Ona Yükselen Aslan Operasyonu adını verdiler. Hem hızlı hem de cerrahi hassasiyete sahipti. on iki gün boyunca İsrail jetleri, İHA'lar ve gizli unsurlar İran savunmasını acımasızca deldi. Hedefler rastgele seçilmemişti. Bunlar İran'ın askeri duruşunun bel kemiğiydi. Nükleer tesisler, füze siloları, radarlar, devrim muhafızları komutanlıkları ve hava savunma bataryaları. Sonunda dokuz yüzden fazla nokta vuruldu, yüzlerce füze rampası yok edildi ve İran'ın misilleme kapasitesi neredeyse yarı yarıya azaldı. Ve işte böyle hazırlıklı olma yanılsaması çöktü. Tahran'da liderlik panikteydi, iletişim kesildi, komuta zinciri dağıldı. Bir zamanlar güçlü denilen hava savunma ağı aslında kırılgan çıktı. Bu, İran'ın gücünü kanıtlayacağı andı. Bunun yerine bir zayıflık sergisine dönüştü. Saldırılar sadece güçlü değildi, aynı zamanda çok hassastı, fazlasıyla hassastı. İsrail'in, İran'ın tüm savunma düzenini ayrıntılı bildiği izlenimi oluştu. Ve İran için işleri daha da kötüleştiren şey, İsrail'in yalnız olmamasıydı. İlk saldırıdan saatler sonra Amerika Birleşik Devletleri tam destek açıklaması yaptı ve operasyonu gerekli bir meşru müdafaa eylemi olarak nitelendirdi. Amerikan uyduları, istihbarat varlıkları ve yakıt ikmal uçakları sessizce operasyonu arka planda destekledi. Britanya, Fransa ve Almanya da benzer şekilde destek mesajı verdi, lojistik yardım önerdi. Batı, İsrail'i destekleyerek konumunu güçlendirdi ve bu savaşın sadece İsrail'in değil, bir koalisyonun güç gösterisi olduğunu net şekilde gösterdi. Bu arada İran'ın stratejik ortağı olması beklenen Rusya sessiz kaldı. Ne kınama, ne destek, ne seferberlik oldu. Moskova'nın medya organları saldırıları küçümsedi ve Kremlin yetkilileri soruları geçiştirdi. Tahran'daki bu sessizlik sağır ediciydi, sorunlar böyle başladı. Bu durumun İran'ı neden bu kadar etkilediğini anlamak için İran'ın gerçekten masaya ne koyduğuna bakmanız gerekiyor. Bu sadece bir el sıkışma ve birkaç nazik anlaşmadan ibaret değildi, bu ciddi bir yatırımdı. İran, Rusya'ya Şahit yüz otuz altı dahil binlerce insansız hava aracı göndererek Moskova'nın Ukrayna'daki savaşını destekliyordu. İnsansız hava araçları Rusya'nın savaş stratejisinin merkezindeydi ve Ukrayna'nın altyapısı, şehirleri ve ikmal hatlarını hedef aldı. İran yalnızca destek vermedi, Rusya'ya taktiksel avantaj da sundu, İlişki tek taraflı değildi. Tahran yalnızca muğlak vaatler ya da diplomatik onaylar değil, somut destek bekliyordu.
Yaşlanan filosunun yerine gelişmiş savaş uçakları, düşman saldırılarına karşı gökyüzünü koruyacak modern hava savunma sistemleri istiyordu. Teknoloji transferi, eğitim ve İsrail ile Batı'ya karşı tampon istiyordu. Ocak'ta imzalanan yirmi yıllık anlaşma yalnızca ticaretle değil, hayatta kalmakla ilgiliydi. İşbirliği ve savunmadan, ortak geliştirme ve stratejik uyumdan bahsediyordu. Rusya açıkça İran'ın savaşlarına katılacağını söylemedi ancak sadakat ima etti. Tahran bunu bir işaret olarak gördü. Zor zamanlarda Moskova onları destekleyecekti. Bu nedenle İsrail yükselen Aslan operasyonuyla İran'ın askeri altyapısını vurunca İran bekledi. Rusya'dan saldırıları kınamasını, istihbarat vermesini veya dayanışma göstermesini beklediler. Ancak Moskova sessiz kaldı. Jet gelmedi, S dört yüz konuşlandırılmadı, uydu verisi paylaşılmadı. Sadece sessizlik ve yeni bahaneler vardı. Lojistik, zamanlama, bürokrasi vardı ama harekete geçilmiyordu. İran sessizliği ihanet gibi hissetti. Az ülke Rusya'yı desteklerken onlar yanında olmuştu. Ukrayna'daki Moskova Savaşı'nı desteklemek için yaptırımları, izolasyonu ve diplomatik tepkiyi göze aldılar. Ve kendi şehirleri yanarken Rusya güçlü bir söz bile söylemedi. Acil yardım ve destek görünmüyordu, sadece diplomatik gecikmeler vardı. Sorun silahlardan çok güvenle ilgiliydi. İran, Rusya'yı stratejik ortak ve gerektiğinde yanında olacak bir dost olarak görüyordu. Füzeler gelince dostluk bitti, sadece acı bir farkındalık kaldı. İran çok şey verdi ama neredeyse hiç karşılık almadı. Seçeneksiz kalan ve Rusya'dan yardım alamayan İran, İsrail şehirlerine füze ve İHA saldırısı düzenledi. Birkaçı binalara zarar verdi, sivilleri yaraladı ama etkisi sınırlıydı. İran'ın Demir Kubbe ve David Sling sistemleri ateşin büyük kısmını önledi. İran devlet medyası başarılı vuruşları paylaşsa da sahada durum farklıydı. İran'da ise hükümet zarar kontrolü moduna geçti. Televizyonları füze fırlatmaları, İHA görüntüleri ve vatansever mitinglerle doldurdular. Yetkililer direnişi övdü, intikam sözü verdi ancak arka planda hava kasvetliydi. Soru gündeme geldi. İsrail nereye vuracağını nasıl bildi ve gelişmiş sistemleri nasıl aştı? Rusya neden sessiz kaldı? Savaş kısa sürdü fakat etkisi devam etti. Bu, İran'ın askeri ve dış politika planlayıcılarına bir uyarı oldu. Rusya ile ittifakın koruma, caydırıcılık ve ileri silahlar sağlaması bekleniyordu. İran ise açıkta, izole ve zor sorular sorar şekilde kaldı. Yükselen Aslan Operasyonu yalnızca bir askeri harekat değil, aynı zamanda bir aynaydı. İran'ın aynada gördüğü, zayıf temellere dayanan bir savunma stratejisiydi. Sürdürülemeyen bir ortaklık ve artık inkar edilemeyecek bir zafiyet.
Cevap ararken İran çevresinin hainlerle sarılı olduğundan şüphelendi. Azerbaycan hızla baş şüpheli oldu. Mantığı görmezden gelmek zordu. İran'la uzun sınırı, İsrail'le güçlü askeri ilişkileri vardı ve İsrailli ajanların topraklarından gözetleme yaptığı iddia edilmişti. İranlı radikaller ve devrim muhafızlarına yakın medya, Bakü'nün İsrail istihbaratına topraklarını veya sessizliğini sunarak Tahran'a ihanet ettiğini iddia etti. Artan spekülasyonlar sonrası İran'ın Yüksek Ulusal Güvenlik Konseyi ortamı yatıştırdı. Ali Laricani, konseyin en üst düzey yetkilisi olarak söylentileri reddederek Azerbaycan'ın olaya karıştığına dair kanıt olmadığını söyledi. Bakü'nün kendi açıklamasının İran'a karşı herhangi bir düşmanlık içermediğini ve diplomatik kanalların hala açık olduğunu vurguladı. Bu yalnızca bir yalanlama değil, aynı zamanda stratejik bir yeniden ayarlamaydı. Azerbaycan'ı aklayan Tahran artık gölgeleri kovalamayı bırakıp gerçekçi tehditlere odaklanacağını gösterdi. Yalanlama önemliydi. İran ve Azerbaycan'ın elliden fazla işbirliği anlaşması imzaladığı süreçte bu yalanlama bölgesel istikrarı sağladı. Diğer teoriler arka planda kaldı. Bazıları Batı illerindeki kitlesel tutuklamalardan sonra Kürt ağlarını öne çıkardı. Bazıları batılı istihbaratı ima etti ama resmi suçlama olmadı. Azerbaycan ihtimal dışı kalınca anlatı değişti. Bu komşularla değil, büyük oyuncularla, derin ihlaller ve füzelerden önce sessizce süren bir savaşla ilgiliydi. Ardından Muhammed Sadir devreye girerek yalnızca manşetleri değil ittifakları da sarsan bir suçlama yaptı. Rusya'nın İran'ın hava savunma üslerinin koordinatlarını İsrail'e vererek İran'ın karşılık verme kapasitesini felç etme planını sunduğu iddia edildi. Bu belirsiz ya da spekülatif değildi, dedi Sadir. Açıkça Rusya'nın İran'ı aldattığını söyledi. Üstelik bu önemsiz bir yorumcu veya isimsiz bir kaynaktan gelmiyordu. Sadir, İran'ın düzenin yararını Teşhis Konseyi'nin kıdemli bir üyesi, yüce liderin iç çevresiyle derin bağları olan deneyimli bir diplomattır. Sözleri etkili, erişimi gerçek ve zamanlaması çok kritikti. Sadir aynı röportajda İran'ın eski Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi'nin suikastı olarak gördüğü olaydan İsrail'i sorumlu tuttu. Geçen Mayıs ayında yaşanan o helikopter kazasında bunu İsrail'in İran'ı zayıflatmak için gizlice uyguladığı büyük bir planın parçası olarak gösterdi. Liderlere ve askeri tesislere saldırmak gibi. Bu yalnızca rastgele bir yorum değildi. İran'ın savunmasız bırakılmasına duyulan hayal kırıklığına dayanıyor. Düşmanlar liderliğe saldırırken hiçbir müttefik müdahale etmiyordu. Bu, İsrail'i yıllardır İran'ın istikrarını aşındıran amansız bir güç olarak resmediyordu.
Son savaş, tek bir olaydan çok uzun bir kampanyanın zirvesi gibiydi. Zamanlama daha da çalkantılı olamazdı. İran savaşın maliyetiyle zaten sarsılmış, yıllarca yapılan askeri yatırımlar yok olmuş, stratejik varlıklar felç olmuştu. Ve herhangi bir füzenin yaratacağından daha derin bir savunmasızlık. Sadir'in iddiası Rusya'nın güvenilirliğine dair süregelen huzursuzluğa değiniyordu. İsrail, yıllarca Suriye'deki İran hedeflerini çoğu kez Rus savunma sistemlerinin menzilindeyken cezasız vurdu. Moskova hiç müdahale etmedi. Yüzlerce saldırı gerçekleşti, Rusya ise hiç devreye girmedi. İranlı komutanlar bunu görmüştü. Stratejistler fısıldamıştı ama şimdi İsrail doğrudan İran'ın içinde saldırılar düzenlerken bu fısıltılar suçlamalara dönüştü. Rusya gerçekten müttefik miydi yoksa sadece çıkarına uygun olunca mı işbirliği yapıyordu? Bu suçlama İran siyasetinde adeta bir füze gibi patladı. Bu, Rusya ile ittifakı savunan gruplar üzerinde anında baskı oluşturdu. Moskova ile daha derin askeri işbirliği, ortak savunma anlaşmaları ve stratejik planlama isteyenler. Bir anda onların güvenilirliği tehlikeye girdi. Kutladıkları yirmi yıllık anlaşma artık bir yanlış hesaplama gibi görünüyordu. Haziran Savaşı'nda Rusya'nın sessizliği hem sinir bozucu hem de şüpheliydi. Somut kanıt olmasa da tahmin edileceği üzere spekülasyonlar başladı, İran medyası haberi hızla yaydı. Sosyal platformlar hareketlendi, analistler, eski generaller ve din adamları yorum yapmaya başladı. Rusya gerçekten İran'ın yanında mıydı? Tahran kandırılmış mıydı? İsrail saldırılarıyla sarsılan halk şimdi de Rusya'nın bu konuda yardımcı olup olmadığını sorguluyordu. Öfke hızla yayıldı. İnsanlar yalnızca zarardan değil, ihanete uğramış hissettikleri için de üzgündü. Rusya ile ittifak, İran'ı düşmanlardan koruyacak ve konumunu güçlendirecek stratejik bir ortaklık olarak sunuldu. Ve şimdi İran'ın en güvenilir seslerinden biri kalkanın içeriden sabote edildiğini söylüyordu. O soru sadece havada kalmadı, sessiz ve acil bir soruşturmayı da başlattı. Haziran iki bin yirmi beş İran-İsrail çatışmasından sonra İran istihbaratı siber altyapılarını incelemeye başladı. Özellikle askeri komuta merkezleri ve hava savunma sistemlerine odaklandılar. Buldukları şey son derece rahatsız ediciydi. İzole ve güvenli olması gereken birkaç ağ aylar önce ihlal edilmişti. Bu sızmalar rastgele ya da beceriksizce değildi. Gelişmiş kalıcı tehditlerin izlerini taşıyordu. Gerçek zamanlı veri aktarımı yaparken gizli kalacak şekilde tasarlanmış son derece sofistike siber araçlardı. Bunlar yalnızca gözetleme değil, canlı istihbarat sunan ve muhtemelen İsrail'in nokta atışı saldırılarını yönlendiren hatlardı. Resmi bir bulgu yokken iç raporlar İsrail'in kullandığı bazı hedefleme verilerinin İran'ın kendi sistemlerinden gelmiş olabileceğini öne sürüyordu.
Bu ortaya çıkan gerçek, rahatsız edici bir ihtimali gündeme getirdi. Birisi onları içeriden izliyordu. Şüphelerin Rusya'ya dair arttığı nokta burasıydı. YouTube az önce akıllara durgunluk veren bir duyuru yaptı. İçerik üreticilerine günde altmış dört milyon dolar ödüyor. Neden mi? Çünkü YouTube'un yeterince içerik üreticisi yok. Bu nedenle ana sayfanızda bin izlenmeden az izlenen videolar görüyorsunuz. Tabii ki bu herkesin bir kanal açması gerektiği anlamına gelmiyor. Ama eğer bir YouTube kanalı ya da yüzünüzü göstermediğiniz bir kanal açmayı hiç düşündüyseniz şu an tam zamanı diyebilirim. YouTube her gün içerik üreticilerine milyonlarca dolar ödüyor ve artık daha fazla yeni küçük kanalı öne çıkarıyor. Eminim kanal açmak ve büyütmekle ilgili birçok sorunuz var. Bazılarınız bize sürekli e-posta ile sorular iletiyor. Bu nedenle tüm YouTube tavsiyelerimizi ücretsiz olarak tek bir videoda topladık. Yani eğer kendi YouTube kanalınızı açmakla ilgileniyorsanız o videoyu burada YouTube'da izleyebilirsiniz. Bağlantıya veya ekrandaki karta tıklayarak izleyebilirsiniz. Moskova uzun süredir İran'a radar entegrasyon platformları ve uydu koordinasyon sistemleri dahil askeri yazılım sağlamaktadır. Bu sistemlerde gizli arka kapılar veya zayıf korunan veri kanalları varsa hassas bilgiler kolayca sızabilir. Bunun kasıtlı sabotaj mı yoksa dikkatsiz mühendislik mi olduğu hala belirsiz. İranlı siber analistler için sonuçlar açıktı. Kritik savunma sistemleri yabancı teknolojiye dayanıyordu ve bu teknoloji onlara ihanet etmiş olabilirdi. Olay, teknik açıkların yanında İran'ın göz ardı edemeyeceği stratejik bir zayıflığı da gösterdi. Tahran, dijital altyapısını gözden geçirip yabancı koda bağımlılığını sorgulayarak siber güvenlikte bağımsızlık için çalışmaya başladı. Savaş sadece birkaç gün sürmüş olabilir ancak dijital artçı şokları İran'ın savunma doktrinini yıllarca yankılanacak şekilde yeniden şekillendiriyor. Tüm endişelere rağmen İran Dışişleri Bakanlığı Sadir'in patlamasına hızla karşılık verdi. Açıklama yapıp görüşlerinin sadece emekli bir diplomata ait kişisel düşünceler olduğunu ve Tahran'ın resmi görüşü olmadığını belirttiler. Dış politikadaki geçmişine rağmen söylediklerinin hükümeti veya Moskova ile ilişkileri etkilemediğini belirttiler. Bu yanıt hızlıca geldi, muhtemelen işlerin kontrolden çıkmasını önlemek için. Ama bu, internetteki fırtınayı durdurmadı çünkü sosyal medya sıradan insanların tartışmaları, mizahları ve yorumlarıyla dolup taştı. İttifakın kendilerine söylendiği kadar sağlam olup olmadığını sorguladılar. Sadir'in açıklamalarını yaptığı program, ardından görüşlerin yalnızca ona ait olduğunu ve kendilerince onaylanmadığını belirten bir uyarı yayınladı. Bu da sistemdeki çatlaklar hakkında daha fazla dedikodunun çıkmasına neden oldu. Bu, tek bir sesin dalga dalga yayılarak herkesin bitmiş sandığı şeye yeniden bakılmasını sağlayabileceğini gösterdi. Asıl soru şu, Sadir'in söyledikleri doğruysa Moskova'nın İran'a böyle ihanet etmesinin sebepleri ne? Rusya'nın sessizliği aslında tesadüf değildi.
Bu, İsrail ile gizlice sürdürülen stratejik ilişki ve karmaşık çıkar ağıyla şekillenen hesaplı bir hamleydi. Yıllardır Rusya, Suriye'de Hamaymim Hava Üssü ve Tartus'taki deniz üssü gibi önemli askeri tesislerini bulundurduğu bir ipte yürür gibi denge politikası izliyor. Bu yöntemler Rusya'nın Akdeniz'deki varlığı için önemli ve hem güvenliği sağlıyor hem de İsrail'le çatışmayı önlüyor. Bu yüzden Moskova ve Tel Aviv bir çatışmayı önleme mekanizması geliştirdi. Bu, İsrail'in Suriye'deki İran hedeflerine Rusya'nın misillemesini tetiklemeden saldırmasını sağlayan perde arkası bir koordinasyondur. Bu bir dostluk değil, gerçekçiliktir. Rusya, personeli veya stratejik varlıkları tehdit edilmedikçe İsrail hava saldırılarına izin veriyor. Sonra Ukrayna gerçeği var, Rusya'nın ordusu zaten oldukça zorlanıyor, kaynaklarını ve insan gücünü tüketen, bitmek bilmeyen bir savaşın içinde kan kaybediyor. Özellikle istikrarsız Orta Doğu'da ikinci bir cephe açmak, stratejik açıdan tam bir felaket olurdu. Suriye acı bir ders aldı, Rusya ihtiyaç duyulduğunda destek olmadı ve bu Beşar Esad hükümetinin devrilmesine neden oldu. İran'a gelişmiş silah sağlamak veya İsrail'le doğrudan çatışmak, Rusya için göze alınamaz bir tırmanma riski taşıyor. Tahran'a yollanan her füze Donbas'tan eksiliyor, ekonomi de önemli rol oynuyor. Orta Doğu'da gerilim arttıkça küresel petrol fiyatları yükselir ve Rusya Batı yaptırımları altında bu artışlara güveniyor. İsrail'in Haziran'da İran'a saldırması ham petrol fiyatlarını yükseltti. Bu da Rusya'nın ekonomisine gerekli geliri sağladı. Ve bu yüzden istikrarsızlık karlı hale geldiğinden İran'ın yaşadığı sıkıntı Rusya'nın kazancına dönüşüyor. İran pratik, İsrail ise stratejik bir ortak. Rusya ve İsrail'in ikili ticareti, tarım teknolojisi ve siber güvenlik dahil birçok alanı kapsayarak milyar dolarlık seviyeye ulaşıyor. Moskova, Tahran uğruna bunu riske atacak değil. İran, Batı için insansız hava aracı tedarikiyle sorun ve dikkat dağıtıcı bir unsur. Ama vazgeçilmez değil. Rusya, İran'ı bir silah arkadaşı olarak değil, daha büyük bir oyunda bir piyon olarak görüyor. Daha büyük oyun yeni değil. on yılı aşkın süredir Rusya'nın Orta Doğu yaklaşımı korumaktan çok konumlanmaya dayanıyor. Suriye'de Esad'ı desteklemek için İran'la çalıştı ancak İsrail'le de hava sahasını koordine etti. Türkiye'ye silah sattı ve Amerika Birleşik Devletleri destekli Kürt grupları zayıflattı. Rusya taraf tutmakla ilgilenmiyor, tahtanın merkezinde kalmakla ilgileniyor, her oyuncuya onları yörüngede tutacak kadarını sunuyor. Bu strateji İran için işe yararken tolere edilebilirdi. Fakat şimdi Moskova'nın gözünde Tahran'ın sadece bir taş olduğu açıkça görülüyor. Piyon taşlar feda edilebilir. Daha da derine inerseniz istihbarat kaynaklarında bunun nasıl olduğuna dair raporlar bulursunuz. Bu sözde ittifak her zaman içinde şüphe katmanları barındırıyordu. İki taraf da birbirleri üzerinde casusluk operasyonları yürüterek hem gözetimde kalıyor hem de kendi gündemlerini koruyordu.
Bu sadece laftan ibaret değil. Yüzeyin altında gerçek bir rekabet var. Bölgede nüfus sahibi olma ve anlaşmalarda kimin üstünlük sağlayacağı gibi konularda çatışıyorlar. Bir de işin para tarafı var. Rusya iki bin yirmi üçte yaklaşık yirmi yedi milyar dolar yatırımla iki bin yirmi dörtte İran'ın en büyük yabancı yatırımcısı oldu. Ayrıca petrol ve gaz projelerine sekiz milyar dolar daha taahhüt ettiler. Bu para ortaklıklarını güçlendirmek için enerji ve altyapı projelerinde kullanıldı. Ayrıca Rusya'nın İran'ı eşit değil, pazar olarak gördüğünü gösteriyor. İş ciddiye bindiğinde tıpkı o savaşta olduğu gibi bu yatırımlar sahada doğrudan yardıma dönüşmedi. Bunlar ilişkinin tek taraflı olduğunu daha da ortaya koydu. Moskova genellikle risk ve kazançları karşılaştırıp kendi çıkarlarını önceliyor. Ama ilginç olan şu ki bu gerilim ve bu çatlak gizli değil. İran'ın bölgesel rakiplerinin de dikkatinden kaçmadı. Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve Türkiye'de süreci yakından takip ediyor. İran'ın saldırılar sonrası ne kadar savunmasız ve yalnız kaldığını değerlendiriyorlar. Yıllardır İran kendisini meydan okuyan bir güç olarak konumlandırdı. Bölgede İsrail'e karşı durabilen ve asimetrik gücüyle Amerika Birleşik Devletleri'nin müttefiklerini alt edebilen tek ülke olarak görüldü. Ama bu imaj Haziran'da zarar gördü. Rusya'nın güvenilmezliğiyle İran'ın dokunulmazlık havası sarsılmaya başlıyor. Bölgesel istihbarat servislerinin İran'ın savunma duruşunu yeniden değerlendirdiği bildiriliyor. Ancak hamlelerini tekrar değerlendirenler yalnızca İran'ın rakipleri değil. Lübnan'daki Hizbullah, Yemen'deki Husiler ve Irak'taki Haşdi Şabi gibi müttefik milis ağları da artık zor sorular soruyor. Bu gruplar finansman, eğitim ve yönlendirme için Tahran'a bağımlı, ancak ayrıca liderlik ve güç de istiyorlar. Haziran Savaşı'ndan sonra İran'ın zayıf imajı bazı grupları daha temkinli ve huzursuz yaptı. Komutanların paralel finansman aradığı, saldırı planladığı veya Tahran'ın koruması azaldığı için geri planda kaldığına dair sessiz raporlar çıktı. Bu tam bir çözülme olmasa da tereddüt var ve caydırıcılığa dayalı bir bölgede bu dengeyi hızla değiştirebilir. Körfez güvenlik çevrelerinde İran'ın zayıfladığı ve baskıya karşı daha savunmasız olduğu bu dönemin bir fırsat olduğu konuşuluyor. Suudi Arabistan son dönemde Tahran ile diplomasiyle gerilimi azaltmaya çalışsa da bu adımların aynı hızda sürmesi beklenmiyor. Eğer Riyad, İran'ı daha az tehdit olarak görürse, garip şekilde Rusya'nın ihaneti Orta Doğu rekabetlerini yeniden şekillendirmiş olabilir ve İran uzun zamandır olmadığı kadar zayıf durumda. Putin anlaşmayı ifade etmede akıllı davrandı, İran bunu geç anladı. Rusya-İran Stratejik Paktı'nda bilerek kesin savunma garantilerinden kaçınılmıştır. Anlaşma, tatbikat, istihbarat ve nükleer geliştirmede kapsamlı işbirliği içeriyor. Ancak taraflardan biri saldırıya uğrarsa otomatik askeri destek sözü vermekten kaçınıldı ve bu yapı tesadüfi değildi.
Pakt başından beri savaş ittifakı değil, uzun vadeli hedeflerin uyumunu amaçlıyordu. Bu, Moskova'ya manevra alanı sağladı. İran'ı diplomatik veya ekonomik olarak destekleyebildi ancak müdahale etmek zorunda değildi. Ve şimdi gerilimler artarken Tahran ayrıntılı maddelere baka kalmış durumda. Varsaydıkları güvenlik ağı aslında sadece sembolik. Bunu fark etmek acı veriyor. Halı ayaklarının altından çekildiği için değil, en başta hiç serilmediği için. İran için savaş sonrası yaşananlar sadece bir gerileme değil, ihanet gibiydi. Güçlü görülen hava savunma ağları birkaç günde çöktü. Onarılması yıllar sürecek büyük açıklar ortaya çıktı. Tahran, açıkları yerli sistemlerle hızla kapatmaya çalıştı ve Rusya'nınkilerle yarışabileceğini öne sürdüğü yeni bir platform tanıttı. İlk sonuçlar bunun yeterli olmadığını gösterdi. Kamuya açık tatbikatlar ve geçit törenleri güç gösterisi yaptı. Ancak perde arkasında İran'ın savunması belirgin şekilde zayıftı ve enflasyon ile yaptırımların zorladığı ekonomisi toparlanma maliyetine ayak uyduramadı. Rusya ile ortaklık bu baskıyı azaltmak için planlandı. Ticaret artıyor, anlaşmalar yapılıyor ve İran, Rusya'nın planlarıyla insansız hava aracı üretiyordu. Ancak en çok ihtiyaç duyulduğunda hiçbiri koruma sağlamadı. Ne jetler ne savunma sistemleri, yalnızca sessizlik. Ne kadar taktiksel kazanç elde ettilerse etsinler, basit bir gerçek her şeyi gölgede bıraktı. İran müttefikine en çok ihtiyaç duyduğunda yalnız kaldı. Peki şimdi ne olacak? Bir seçenek kopuş. İran, Çin'e yönelebilir, Rusya ile bazı anlaşmaları dondurup askeri işbirliğini, örneğin İHA sevkiyatını azaltabilir. Muhtemelen ilişki sadece soğuyacak, ticaret sürecek, anlaşmalar yapılabilir. Ancak güven hissi kalmadı. Stratejik birlik artık tamamen çıkar ilişkisine dönüştü. Çin'le ilgili düşünceler de yanılsamalar içeriyor. Pekin, İran'la ticaret anlaşmaları yaptı ama hep temkinli ve sınırlıydı. İlişkisini ekonomik kaldıraçla stratejik sadakat yerine kurdu. Haziran Savaşı başladığında Çin ne destek verdi ne de sert şekilde kınadı. Her zamanki tarafsızlığını korudu, Körfez devletleri ve İsrail ile ilişkilerini riske atacak her şeyden kaçındı. Bu sessizlik bir gözden kaçma değildi, bir stratejiydi. Pekin, İran'a bir ortak olarak değil, bir kaynak olarak yaklaşıyor ve İranlı yetkililer de bunu fark etmeye başlıyor. Doğu bloğunun güvenlik sağlayacağı fikri, Rusya'nın yedek güç olacağı hayali kadar çöktü. Sadir gibi isimler, Pekin'in Moskova gibi çıkarlarını gözettiğini ve kriz anında İran'ı desteklemeyeceğini belirtti. Güvenilmez bir ortağı başka bir güvenilmezle değiştirmek sorunu çözmez. Bu durum silah ve strateji konularında daha fazla öz yeterlilik çağrısına yol açtı. Sadir'in kelime dolandırıcılığı sözü ulusal ruh halini yansıtıyor. Eskiden ittifak denilen şey artık fırsatçılık gibi. Rusya sadece işine gelince yardımcı oldu, kritik anlarda ise yoktu. Güven bir kez kırıldığında nadiren geri döner. Bu geçici bir gerginlik değil, bir kırılma ve her şeyi değiştiriyor.
Tarihte İran ve Rusya asla dost olmadılar. Ne Soğuk Savaş sırasında, ne Suriye'de, ne de şimdi. Onlar inançtan değil, zorunluluk, yaptırımlar ve ortak düşmanlar nedeniyle ortak oldular. İran düzensiz savaş taktikleri, Rusya ise askeri teçhizat ve küresel ağırlık sağladı. Bu işlevseldi, duygusal değildi. Anlaşmaların şartı, tokalaşmaların şüphesi vardı. Birbirlerine güvenmek zorundaydılar çünkü başka seçenekleri yoktu. Moskova'ya İHA'lar, Tahran'a füze sistemleri. Ancak avantajın bir sınırı vardı, Haziran Savaşı bunu gösterdi. Bu ani bir ihanet değildi, kırılgan bir düzenin yavaşça çözülmesiydi. Yıllarca gizlenen şüpheler artık zirveye ulaştı. İranlı yetkililer sessiz, planlamacılar stratejiyi gözden geçiriyor. Halk şüpheci, Rusya ise özür dilemeyip uyum sağlıyor. İran zorlu bir seçimle karşı karşıya, ya hileye devam edecek ya da tamamen reset atıp doğuya veya içe yönelecek. İttifak sürüyor ama illüzyon sona erdi. Bundan sonrası güven değil, hayatta kalma meselesi olacak. Bu asla bir kardeşlik değildi, bu bir anlaşmaydı ve anlaşma bozuluyor.